Gençler evlilik bahanesi için ailesine gidip ya benim yaşım geçiyor diyorlar mı bakalım. Müslümanların en sık yaptığı sünnetler arasında selam vermek var mıdır? on bir yıldır abdestini tutuyor. Aslında ne yapacağım bir gün biliyor musun? Senin suratına bakıyor. Sen de böyle eğileceksin. Böyle suratına böyle bakacaksın. Bak bakayım bir daha yapabiliyor mu? Kaçıncı rekat? Abdestinin olmadığını secdede anladı böyle. Lan benim abdestim yok. <laughs> Uluslararası namaz olimpiyatlarında altın madalya ülkemizde. Kardeşler hepiniz Türkiye'nin, dünyanın ilk helal sertifikalı, <laughs> helal e, e, GİMDE sertifikalı helal şovuna hoş geldiniz.
Gimdes.
Hepinizden bu arada Allah razı olsun önce bir teşekkürle başlamak istiyorum. Geçen hafta attığımız video Muhammedciğim sen de bildiğin üzere acayip bir beğeni, like patlaması geldi, yorum patlaması geldi. Biz böyle beklemiyorduk. E, Amerika yankılan yani YouTube uyarıda bulundu yani.
Amerika yankılandı.
Dedi ki direkt plaketi alın ve bizi uğraştırmayın falan. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Yani verdiğimiz emeğin karşılığını bize verdiğiniz için. Yani gördük yani buna böyle bir emek verilirse demek ki sizden bir karşılık geliyormuş. Hepinize o yüzden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah tekrardan yine beğeni ve yorumlarınızda bu konseptin devam edip etmeyeceğine sizler karar vereceksiniz. Bugün biliyorsunuz Hamit'le Muhammedciğim camiye gittik. Amca bizi ne güzel karşılamadı mı ya? Tabii bazı amcalar var. Böyle camilerin sanki böyle geçen haberlerde de vardı. Yıllık prim üyelerini almış gibi böyle bazı localar var. Fenerbahçe veya Galatasaray'ın falan böyle arkada locaları olur ya.
Zaten görüyorsun abi, kapıdan girince sağda dizilmişler sandalyelerde.
Onların yeri var yani. beş senede geçse arada o arkada mesela onların yerleri vardır. Asla o yer alamaz. Hani ilkokulda olur diye biz sıraya mesela bir alırdık. Bir sene yani sırada otururduk.
Kalk lan iblis. <laughs>
He. <laughs> Kalk lan orası benim yerim falan diye tepki verir diye çok korkuyorum ya böyle bazı amcalar.
Oturuyorsun tamam güzel ama yani namaz kılarken camiyi süzme be.
Cami süsenler de var evet.
Tarayan var bildiğin.
Bizim mesela bizim o Yıldırım'da bir abi vardı. Bakkalcılık yapıyor. Bakkala giriyorum. Hala da aynı mesela. Geçen hanımla da giderken oradan aynısını yaptı yine bakkalın önünden geçen Abdülhamit. Gidiyoruz oradan namaza durmuş. Vallahi bak abartmıyorum, abartıyorsam. Ya bildiğin şöyle yani böyle durmuş. Sen oradan geçtiğin anda sana böyle bakıyor. Baktın anladım hadi hatadır. Şunu yapıyorum sen de.
Targetlanmış. Hedef
Böyle devam et yani onu yapma bari değil mi böyle? Bir kere bari hatalı böyle baktın hemen kafana devam et. Genellikle yaşlarda oluyor ama. Mesela kadehi ahirde de oluyor. Tahiyyat okurken mesela böyle senin suratına bakıyor. Aslında ne yapacağım bir gün biliyor musun? Senin suratına bakıyor. Sen de böyle eğileceksin. <laughs> Böyle suratına böyle bakacaksın. Bak bakayım bir daha yapabiliyor mu? Kaçıncı rekat? Ne demek istiyorsun bana falan böyle diye.
Camide Smackdown oynuyorduk ya.
Kur'an kursunda değil mi? Kimdin sen? Rey Mysterio mu?
Bilgehan Demir bu hareketleri evde denemeyin diyordu. <laughs> Biz de camide deniyorduk. Rey Mysterio abi altı yüz on dokuz.
Ama camide camide şey vardı ya ahşap. Onları benim şu hareketim meşhur.
Oradan orası yüksek ya. Oradan aşağı atlayasım geliyordu benim.
Şurada benim şu hareketim meşhurdu. Böyle yapıyordu ya atlıyorduk.
Jeff Hardy, Jeff Hardy.
Hollywood Hogan. Hulk Hogan muydu? Rey Mysterio vardı. Mesela onu yaşadınız bilmiyorum ama çok ya bence yaşamışsınızdır. Böyle secde ediyorsunuz. Secdeniz mesela ıpıslak. Ayakları sırılsıklam camiye girmiş. Hani siz secde ettiğinizde siz de abdest alıyorsunuz. Böyle öyle ıslaklıkta yani.
Bir de şey yapıyorlar. Tam böyle namaz kılarken namaz bitiyor. Kardeşim sen şurayı yanlış yaptın.
Sen sen bir de namazdayken nasıl gördün onu?
Ha onlar da var. Onlar da var. Ya bakıyorlar camide işte o şey mesela spor salonları da mit oluyor ya. Spor salonunda mesela gidiyorsun spor yapmaya. Oradan bir tane mesela böyle jandarma geliyor diyor ki kardeşim hareketi yanlış yapıyorsun.
Aynen.
Camilerde de var aynısı. Dedeler yapıyor mesela. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Onu öyle yapmasan da artık onunla alakalı bir hikaye anlatırım biliyor musunuz onu?
Anlatırsan bileceğiz.
Bir anlatayım ben size onu. Camide bir tane abi namaza duruyor böyle tam tahiyyat kısmında. Sürekli böyle parmağını kaldırıyor. Yanında da amca namaza durmuş. O parmağını kaldırıyor, amca hemen parmağını tutuyor. Namaz sırasında. İkisi de namaz sırasında. Okuyor falan, parmağını tekrar böyle kaldırıyor. Dayı bir daha açıyor. Ama dayı böyle hırsla direkt kaldırdığı anda tutuyor parmağını. En son selamı veriyorlar. Dayı hemen direkt diyor ki abi namazını bir daha kıl istersen. Senin namazın kabul olmadı diyor. Niye falan diyor. Çünkü sürekli diyor parmağını kaldırıyor diyor. Senin namazın diyor kabul olmadı. O da diyor ki ya dayı diyor ben Şafii'yim sen bilmiyor musun diyor. Dayı da diyor ki he diyor ben seni Müslüman zannetmiştim. <laughs> Yani bu bunu yapanlar var şimdi. O bakanlar dedin ya mesela böyle gözüyle bakanlar. Orada mesela hata arayanlar da var. Hani acaba önceki namazı kabul oldu mu? Bu valla ifrat şu an burada muhabbet.
E seninki gitti.
He?
Seninki gitti bakarken.
Ya şeyde sıkıntı. Bak bak o çok güzel bir yere değindin. Hutbede mesela. Normalde cuma hutbesinde konuşulmaz. Doğru mu Ahmet Hocam? Bak, hutbede şunu yapanlar var bak.
Tabii tabii hocam.
Mesela durmuş böyle muhabbet ediyor. Çocuğu yapma Mehmet, Mehmet yapma. Hutbe var Mehmet falan gel buraya. Hutbeyi dinleyecek. Oraya otur orada. Kardeşim biraz kaysana bak birileri gelecek falan. Hutbe okunuyor o sırada. Şey sıkıntı bir de. Hadi bunu anladık bu hatalı. Yandaki bilen adam da şöyle yapıyor. Kardeşim bu arada hutbede konuşulmaz. <laughs> Sonra bunu da böyle devam ediyor. Sen de konuşuyorsun. Sen de konuşuyorsun. Senin hep tamam. Ha, bütün cami gitti. Şimdi uyarmamak lazım. O yüzden bu adapları bilirsek, bu edepleri bilirsek camide inşallah daha huşu içinde namazımızı kılabiliriz. Hatta bazıları, hatta hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki camiye ağzınız soğan kokulu bir şekilde gelmeyin. Bazıları soğan yiyorlar. Hadi yedin. Ya yaşadınız mı mesela Ahmet onu?
Ben sigara çok yaşıyorum.
Evet.
Yani
Ona biraz sen değinsene. Ben yaşamadım sigara.
abi mesela dört rekatlık namazsa, farz namazıysa bitirene kadar zaten.
Dayının böyle artık sigaradan sakallar böyle turunculaşmış.
Hayır hayır. Ne kötü. Ne kötü biliyor musun? Ne kötü biliyor musun? Hadi sigara içtin, hadi soğan içtin. Eyvallah anladık. Kevser okusana mübarek. Ne okuyor? Er-Rahman. <laughs> Allemel Kur'an falan diye. Yani dayı Kevser'i oku. Bizim bir kardeşimiz vardı. Tecvidi yeni yeni öğreniyordu. Bak imamlık yapıyor. Tamam tecvidi, daha tecvidi tabii kuralları var. Yerine getirmek lazım.
Daha T.
He?
T daha.
He tecvid değil daha T kısmında. Tec. Tec olur mu? Tec kısmında daha. Abi başladı sessiz okuyor. İkindi namazını kıldırıyordu herhalde. Sesli bir şekilde okumuyor ama sesli gibi okuyor. Nasıl? Şöyle. Belli ki felakla nasıl okuyor ama şöyle sesler çıkıyor. <gasps> Kardeşim genelde boğuluyor. <laughs> Abi yap böyle yapma boğuluyorum falan diye. Vallahi ciddi söylüyorum öyle oldu. Bir daha zaten namaz kıldırması yasak, yasaklandı, ban yedi.
Ban yedi. Namaz ban yedi.
altı yedi yıl önce bir Ahmet kardeş vardı. O da yeni yeni böyle Yunus abi şey öğrenmeye başlamış. Namaz falan kıldırmaya başlamış. Çok şevkli. Mesela bazı Müslüman kardeşler vardır. Bu namaza yeni başlayan kardeşlerde böyle gereksiz bir şevk oluyor. Namaz kıldırma şevki oluyor. Var o şimdi. Namaza yeni başlamış. Dur da senin namaz kıldırmak neyin hani değil mi? Bir kendi bir kıl sonra kıldırırsın. Tamam şevkini anlıyorum ama hani onun da bir edebi var, bir adabı var, bir usulü var, bir erkanı var, bir tecvidi var. Ahmet kardeş arkasına durduk namaza. Tin suresini okudu. Ben bu böyle bir Tin suresi makamı yani normalde mesela makamı ne vardır Muhammed? Mahir mesela çok güzel okur değil mi? Başka sen biliyorsun.
Sabah makamı var, icaz var.
Kürdi makamı, Sabah makamı, Hicaz makamı bunlar var da var. Bu kardeşin makamı neydi biliyor musun? Makamı detone.
Bak ciddi söylüyorum. Tin suresini okudu. Ben şöyle bir ses duydum bir ara. Şimdi çok yapmak istemiyorum ama. Vettini. <laughs> Şöyle bir ses duydum, Allah affetsin. Arkada sadece Serkan abi kalmıştı. Hiçbirimiz duramadık. Herkes namazını bozdu. Bizim Salih aynı senin gibi yapmıştı abi. Namaz kıldırıyor yine. Rüküye gideceğiz. Nasıl denir? Allahu Ekber denir değil mi? Hani hafif tonda. Bu böyle yapıyordu. Allahu Ekber! <laughs> Semi Allahu lümen hamide. Allahu Ekber! Sonra yine ona da namaz kılmaya yasaklanmıştı. <laughs> Hamit de mesela hayatımda ben hadi bir kere namaz bozdurdum anladım abi. Sen kaç defa bozdurdun? Hamit de namaza durduk arkadaşlar. Hamit imamımız oldu. Durdu namaza. Kıldık ama bazen böyle huşu içinde kılarsın ya. O, o anlardan birini belki yaşıyoruz. Kılmışız mis gibi. Hamit döndü. Abiler dedi abdestim yoktu, bir daha kılacağız. <laughs> Bak bunu bir kere yaparsam Hamit kaç defa? Üç defa, üç defa yaptın sen.
Abi birinde secdede gülmeye başladı.
Abdestinin olmadığını secdede anladı böyle. Lan benim abdestim yok. <laughs> Biz böyleyiz. Ben Muhammed artık böyle olduk. Ne yapalım, namazı bozalım mı? <laughs> Muhammed ne dersin? Bu gülüyor. <laughs> Lan imam bozmuş size, bozsanıza. Bizim o dediğim muhabbet Kazım kardeşi olmuştu. Namaza durduk. Ben değil pardon. Aliler durmuştu. Sabah namazına ama sabah namazında kardeşim insan uykusu olur ya, namaza durmuşlar. Allahu Ekber. Namazı kıldırıyor imam ha bunu yapan. Cemaatten biri değil. Durmuşlar namazı kılıyorlar. Secdede Allahu Ekber diyor. Böyle kalıyor. Ses yok. Arkadakiler bekliyorlar ama. Hadi ya ne oldu falan. Hakikaten merak ediyorlar ha. Bak böyle kalmışlar. Arkadaki cemaat de öyle kalmış. Ne yapacaksın hadi? Ne yapacaksın o an? Subhanallah diyeceksin, estağfurullah diyeceksin. Secdede uyuyakalmış. <laughs>
Horlama sesi gelince.
Vallahi bak secdede uyuyakalmış ya. Ya rükûda ya secdede, yalan olmasın. Uyuyakalmış, sonra kaldırmışlar. Kardeşler üç tane soru belirledik. Ee, geçen hafta Instagram'dan size bu soruları sormuştuk. Şu anda bu video yayınlanırken yine Instagram adresinden bir dahaki haftanın sorularını da sormuş oldum. Samet Seven resmi adrese gidip oradan cevaplarınızı verebilirsiniz. Çünkü cevaplarını biliyorsunuz bu videoda bu konsepte yayınlanıyor. Evet, Hızlı ve Takvalı grubu hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hamdolsun.
Seni tanıyoruz zaten Yunus abi. Öğretmenlik yapıyorsun İnegöl'de.
Evet.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evlisin.
Evet.
Ee, Hamit Hocam.
Beni beni tanıyan tanır, tanımayanlar randevu alsın diyorum ve söz hakkını bırakıyorum sana.
Eyvah. Sen röportaj yapıyordun. Allah beni affeder mi?
Eder.
<laughs> Eder mi? Muhammedciğim hoş geldin.
Bilmiyorum konuyu. Müslümanların gözüne bak.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun sen? Yakın yoldan seni tanıyorum bir yerlerden.
Abi ben genelde kamera arkasındayım. Montajcıyım. Çekim yapıyorum.
Tamam.
Şu kardeşimizi çekiyorum.
Çok güzel. Senin ismin nedir?
Evet, şöyle yanında olsun biliyor musun?
Osman.
Sıkı olunca ses çıkmaz.
Osman'cığım sen ne işle meşgulsün?
Ben ticaret okuyorum.
Tamam.
Aynı zamanda.
Üniversite okudun.
Kapattığın için.
Bak bu grup iddia, iddialı mısınız? Bakayım. Şimdi bu arkadaşlar iddialılar. Bir, bu arkadaşımızın film ve genel kültürü de yüksektir. Seni ama çok bilmiyorum o konuda.
Kardeşim sanayide. Sanayide meşgul.
Kardeşimizle geçen Van Gogh'u bildik şeyde, tabuda.
Bu, daha Van Gogh tebrik ederim. Acımız var. Acayip derecede acı. Bu arada arkadaşlar bunu nereden getirttik biz? A yüz bir.
Ganj Nehri.
A yüz bir.
Ganj Nehri.
<laughs> Çok güzel. Ben vallahi arkadaşlar bu arada ben yarışmayı bir kenara bıraktım.
Bir de böyle düşün.
İnanın hangi grup kazanacak çok merak ediyorum.
Yere düştü.
Ödülü söyleyeyim mi? Ödülümüz Allah.
Bu gece bir tane Yasin okuyup onun ruhuna bahşedeceğiz.
Bak o kadar.
Bu kadar. <laughs> Var mı daha kötüsü?
Yeter elhamdülillah.
Bu ödüle üzülüyorlar işte. Bak takva grubu sevindi.
Sen bu ödüle...
Hızlı ve takvalı.
İşte bu.
Hiçbir tepki göstermedim. Tamamen algı operasyonu yapıyor.
Evet.
Tak.
Evet, eller dizde arkadaşlar. Hizalar burada. yüz kişiye sorduk.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir Müslümanın en sık kullandığı materyal nedir?
Muhammed bastı. beş saniye Müslümanın en sık kullandığı materyal nedir?
Şu an ben sen, şu an seninle konuşarak süre kazanıyorum. Onu ne yapacağız peki?
Onu kazanamazsın canım.
Müslümanların kullandığı metali hemen sana söylüyorum şu an. Ne biliyor
Söyle.
Şu anda bana çoktan geçmesi
musun?
Söyle.
Tesbih!
lazım.
Tesbih dedi.
Tesbih diyorum.
Bakalım.
Te tepsi dedi ama.
Tesbih.
Müslümanın en sık kullandığı alet hocam.
Terk ederim bak, burayı terk ederim. Yoksa terk ediyorum.
Tesbih. Tesbih gelir mi?
Bence gelmez.
Hocam.
Çünkü çok materyal var.
Gelebilir ama bir, birincisi
Sakın başka cevap söyleme ama geçen
Hocam seccade kim taşıyor yanında?
olmaz.
birinci olmaz mı? Bakıyoruz. yüz kişiye sorduk. Müslümanların en sık kullandığı aletler arasında tesbih var mıdır? Vardır. Kaçıncı sıradadır? Birinci sıradadır.
Aa, Ronaldinho, Ronaldinho vurdu sol köşeye.
Tebrik ederim ya. O...
<laughs> Gol bir dakika.
<laughs> Neden tesbih Müslümanlar sık kullanıyordur sence?
Takva grubu ya.
Oradan mı?
Oradan yakaladım hocam.
Artık zikirmatik daha çok kullanılıyor ama.
Ama çok ben...
Ay.
Oo işte senin ben şu an...
<laughs>
Şu an şu an elendi. Şu an yarışmayı kazandık.
Tamam. Mesela bu hatayı nasıl yaptın?
Çünkü zikirmatik ve tesbih farklı aletler.
Tebrik ederim bu arada.
Ben de kendimi tebrik ediyorum.
Vallahi nokta... Çünkü yarışmaya ilk defa katıldın ve nokta atışı yaptın.
Gerçekten tebrik ediyorum şu an.
Evet, yüz kişiye sorduk. Müslümanın en sık kullandığı materyaller arasında Yunus abi sence ne vardır abi?
Misvak.
Misvak.
Evet.
Müslümanın en sık kullandığı materyaller, aletler arasında misvak var mıdır? Maalesef yoktur.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok. beş tane cevap sence misvak mı?
Sünnet ya.
Tamam abi, kafir değil ya cevap veren.
Bıçak taşımak da hocam sünnet ona bakarsan.
<laughs> O bıçak taşımak da sünnet.
Ha, ateş taşımak da.
Ayakkabıyı çevirme. Evet, şimdi kare müminlerindeyiz. Muhammed'deyiz. Muhammedciğim, sence Müslümanların en sık kullandığı aletler arasında ne vardır?
Abi bence bunu her beş vakit kullanıyoruz zaten.
Çok merak ettim. Ne beş vakit acaba?
Aa.
Aa, siz de benim düşündüğümü düşünüyor musunuz?
<laughs> Sakın cevap vermeyin ama Osman gibi yapmayın.
Sakın vermeyin mi?
<laughs> Ve akıl burayı terk eder.
Bir tarafta bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Seccade diyorum abi.
Yunus abi burası aklına gelmedi. Bak vallahi gel buraya.
Gelmişti ben.
Seccade yani müthiş bir cevap ya. Hocam ne diyorsun?
Ben Hamit'e söyledim biraz güldü.
Ben soruyu yanlış anladım.
Ne anladın?
Müslümanların en çok yanında taşıdığı materyal anladım ben.
yüz kişiye sorduk.
Ah.
Müslümanın en sık kullandığı materyaller arasında seccade var mıdır? Müslümanlar seccadeyi kullanıyorlar mı? Elbette seccade vardır. Tebrik ederim. Nereden aklına geldi?
Ya aklıma gelmişti de işte.
Abi beş vakit namaz kılıyoruz elhamdülillah.
Tamam.
Yani seccade kullanmayacağız da ne kullanacağız?
Evet. Osman'cığım sen ne diyorsun?
Ben namaz takkisi diyeyim abi.
yüz kişiye sorduk. Müslümanlar en sık olarak takke kullanıyorlar mı? Maalesef.
Yani beş vakit namaz kılan bir insan takkete takması lazım.
Bence bence bence
Para
Ama hanım kardeşlerimiz takamıyor. Öyle bir durum var. Stratejik hata yaptık.
Hamit hocam, yüz kişiye sorduk. Sence nedir?
Sıra bizde.
Abi.
Röportaj mikrofonu.
Yok abi <laughs> değil. Onu ben kullanıyorum en çok.
<laughs>
Zikirmatik abi.
Bir daha düşün.
Onu test
Düşündüm, düşündüm zikirmatik.
Tespit edi çünkü. Bakalım Müslümanlar en sık zikir matiği mi kullanıyor?
o zaman vardır. Evet.
Elbette dördüncü sırada zikir
Harika kardeşim.
Ya ben neyim ya?
matiği size on beş puan. Ya bu zeka nereden geliyor sana?
Vallahi bilmiyorum ya.
Evet Yunus hocam. Müslümanların en sık kullandığı materyaller arasında hocam ne vardır?
Hocam imkanı yok muyuz?
Hemen alalım cevap. Buraya geçecek yoksa. üç, iki.
Başörtüsü.
Bakalım Müslümanlar en sık kullandığı aletler arasında, materyal arasında başörtüsü var mı?
Hocam ferace deseydin.
Bu arada bu cevabı genel olarak tesettür olarak alacağım varsa. Başörtüsü var mıdır?
Vardır tabii ki.
Tabii ki de ferace cilbap olarak vardır.
Cilbap diyoruz. dokuzuncu puanımızı aldık.
Vay, işte
Tebrik ederim. Buradan da size
Tebrik ediyoruz hocam. Hocam tebrik ediyorum hocam.
budur ya.
Müslümanlar ya evinde olsun veya başka bir camide neresi olsun. Ya niye sık kullanır ya?
Kur'an-ı Kerim.
Artık çok ipucu verdiniz.
Kur'an-ı Kerim mi geldi?
Evet.
Bakalım cevaplar arasında Kur'an-ı Kerim var mıdır?
Vardır bence ya.
Elbette vardır. Tebrik ederim.
Çok ipucu verdin abi.
Hiç ipucu vermedim. Soru geliyor. Bir Müslüman evlenmek için bahane olarak ailesine neyi sunar?
Burası.
Buna bastı abi ya. Sen mesela ailenin yanına bir bahane sunacak olsaydın ki sunmuşsundur lan. Ne, nasıl gittin abi?
Hmm.
üç, iki, bir. Cevap yok abi. Cevap veremedin. Bu tarafa geçiyor. Osman'cığım sen kendin yola çık. Ailene evlilik için nasıl bir bahane sunardın? Genel olarak ortak cevap nedir? Yani Müslümanlar ailesine evlenmeleri için hangi bahane sunmuşlardır? Evet.
Herkesin söylediği bahane yaşım geçiyor.
Mantıklı bir cevap mı hocam?
Güzel.
Gençler evlilik bahanesi için ailesine gidip ya benim yaşım geçiyor diyorlar mı bakalım. Karayip korsanlarına pardon pardon. <laughs> Bakalım Karayip müminlerine, Cenk Sparrow'lara elbette otuz altı
Karayip müminleri mi?
otuz altı puan.
kişi yaşım geçiyor demiş. Muhammedciğim sence ne demişlerdir? Ne diyorlardır?
Evde kaldım.
Evde kaldım. Hmm. Karayip müminlerine kaç puan getirecek? Hiç puan getiremiyor maalesef.
Yok öyle bir şey yok. Evlilik niyetim var, senin yanına geldim.
Tamam.
Abi kendimi çok yalnız hissediyorum dedim ve bana puanı ver.
Yüz kişi sorduk. Gençler evlilik bahanesi olarak ailelerine yalnızım, kendimi yalnız hissediyorum minvalinde cevaplarla, bahanelerle gidiyorlar mı? Evet, yalnızlık Allah'a mahsus.
yirmi dört puan. Hazır olmuşsun.
Artık evlenmek istiyorum diyorlarmış. Gerçekten burada çok güzel bir siyasetle <laughs> ailelerine yaklaşıyorlarmış. Tebrik ederim bu arada hepinizi. Hızlı ve takvalı grubu.
Önde sıra.
Hocam,
Bekarlık zor gibi.
bekarlık zor.
Evet.
Yani bu da şeye girmiş olmuyor mu aslında?
Bekar yaşanmıyor gibi.
Yalnız kalmak istemiyorum, bekarlık zor. Hani aynı çatı altında değerlendirmek
Yani bekarlık zor dediğini alıyorum ben. Evet Yunus abi bekarlık zor. Artık ben bekar kalmak istemiyorum dedi. Bakalım bekar yaşamak zordur cevabı bahanesi var mıdır?
Bekar yaşamak zor.
Maalesef yoktur. Osman'cığım,
Peygamber Efendimiz sünnet, sünnet.
evlilik bir sünnettir. Ben peygamberime benzemek istiyorum. Aleyhisselatü Vesselam'a bir bahane midir diyorsun? Bunu söylemişler mi? Bakalım böyle bir bahane var mıdır? Maalesef. Böyle bir bahane yoktur.
Yoktur dedik. Sıra bize geldi mi hocam?
Sıra size geldi. Yoktur.
Abi ben de hızlı şekilde.
Aslında güzel bir bahane. Aslında gidip de söyleyebilir aslında.
Evet güzelmiş.
Resulullah evlenmiş. Anne, baba.
Sünnet seneye uyarlaması olmuş.
Ben mi evlenmeyeceğim?
Abi cevap geliyor. Hazır mısın abi?
Hazırım. Bak bu sefer bulduğun gibi gözleri parlıyor çünkü.
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım.
Ahir zamandayız. Günahlara girmemek için evlenmek istiyorum diyorum sana ve
Vay.
yirmi beş
yetmiş sekiz puanı kazanıyorum.
Günah girmemek için evlenmem lazım demişler mi bakalım kardeşlerimiz? Elbette demişler. Harama bulaşmak istemiyorum.
İstemiyorum.
on bir kişi. Evet Yunus hocam.
Çok tebrikler.
Bir.
Duygusal boşluktayım.
Evlenmem farz oldu.
Hocam ne duygusal Allah aşkına. Duygu mu kaldı ya?
Duygusal boşluktayım.
Evet.
Bunu derler abi.
Bakalım gençler evlenmek için duygusal boşluğun bahanesini kullanıyorlar mı? Kullanıyor musunuz?
Benim farz oldu işte. Evlenmem farz oldu.
Kimse duygusal... Ya herkes evlenmek
Baba.
Hocam
istiyor ama
Artık benim evlenmem farz oldu.
hayat bilgisi dersinde duygusal boşluk var mı ya?
duygusal boşluktan puan veremiyoruz ki
Abi evlenmem farz oldu.
Gerekiyor.
neden evlenmek farz olmuştur ki? Biraz daha spesifik cevap versene.
Ahir zaman.
Abi imanım elden gidiyor. Artık farz oldu.
İmanım elden gidiyor. Artık farz oldu diyorsun. Bakalım imanım elden gidiyor. Ben artık imanımı kurtarmak için evlenmek istiyorum. Cevabı var mıdır? Elbette vardır. İmanımı tamamlamak, imanımın yarısını kurtarmak istiyorum.
Hmm.
dokuz kişi
Vay be.
Güzel.
Karayip müminlerine buradan puan veriyor. Evet. Şöyle ipucu vereyim. Arkadaşlar bu arada bilemedi iki tarafta. Üçüncü seçeneği. Sizden ricam şu an biraz düşünün. Sizce nedir abi cevap? Bahane olarak ne sunuluyordur? İpucu veriyorum. Siz de bu arada anını bilmeye çalışın bunlardan önce. İlk kim söylerse.
Basar.
Tamam.
He.
Bekarsınız. Genel manada bir şey söylemeniz lazım. Sürekli hayatınızda böyle bir şey yok.
Hayatımda bir istikrar olsun istiyorum.
Yaklaş hadi.
Dünyadan lezzet alamıyorum.
Hayır.
Düzene girmek istiyorum.
Hayatım bir düzene gir.
Evliliğimi düzene sokmak istiyorum.
Evet, evliliğimi yani yani hayatımı düzene sokmak istiyorum.
Hayatımı düzene koymak istiyorum.
Bakalım var mıdır? Elbette düzen kurmak istiyorum.
Sana helal olsun.
yirmi kişi.
Sana helal olsun. Hocam sen hocam nasıl düzen kurmadın bunca sene ya? <laughs> Bunca sene evlisin hadi beni geçtim ya. Hocam bir düzen kuramadın şu hayatta ya.
Belki üçüncü sorumuza geldik. Hamit kardeşimle Muhammed kardeşim hazır mısınız? Soru geliyor. Bir Müslümanın en sık yaptığı sünnet nedir? Bu bastım abi. En sık hangi sünneti yapıyoruz biz?
Abi selam vermek.
Bakalım.
Güzel bence cevap.
Cevap güzel evet. Çünkü sünnettir.
Ama kaçıncı?
Müslümanların en sık yaptığı sünnetler arasında selam vermek var mıdır? Elbette vardır ama ikinci sıradadır. yirmi üç kişi selam vermiş.
Evet. O yüzden
Bismillah'la başlamak yani besmele çekmek.
Ben diyecektim.
bir yemek yerken
Müslümanlar en sık bes en sık besmele mi çekerler sünneti seni yerine getirme olarak bakıyoruz.
Yemek yerken yani.
Evet, besmele çekmek
o
Ama çok fark yokmuş ya hocam.
yirmi yedi puan getirdi.
yirmi yedi yirmi üç.
Çok farklı yok. beş puan farklı. Çok artık atmadı yani birinci sırayı. Müslümanlar en sık hangi sünneti yerine getirirler abi?
evet, suyu suyu üç yudumda içmek.
Hadi abi oyunu kazanalım ya.
Müslümanlar en sık sünneti yerine getirme olarak suyu üç yudumda mı içerler? Maalesef buradan puan veremiyoruz abi.
Nasıl ya?
Tuzak.
Abi şey var da aşağılarda kaldı biraz.
Çok var ama sünnet çok.
Osman'cığım nedir en sık yaptığımız sünnet sence?
Tebessüm etmek diyeyim.
Tebessüm etmek dedi. Çünkü tebessüm nedir? Bir sadakadır. En sık sünneti yerine getirme olarak tebessüm ederler. Elbette tebessüm ederler.
Güzel son sırada.
on bir kişi tebessüm etmek demiş. Buradan Karayip müminlerine tebrik ediyorum.
Evet.
Evet, nedir?
Abi sağ elle yemek.
üç. Sağ elle yemek. Bakalım.
Vardır ya. Var mıdır hocam? <laughs> Hocam kaybedeceğiz hocam. Bir şeyler yap ya.
Bakalım Müslüman. <laughs>
Yoktur ya.
Bakıyoruz. En sık yaptığımız sünnet o mudur?
Sağ elle yesinler.
Solda da unutuyorlar bazen.
Evet.
Solda kullanıyorlar bazen unutup.
Bilmiyorum. Bakalım var mıdır?
Elbette sağla başlamak tabii ki de çok sık yaptığım sünnet.
Sağ ile başlamak.
Vallahi alışkanlık oldu artık.
Evet.
Şöyle örnek vereyim. Yunus abi biraz yaklaştı.
Peki ama.
Su meselesinde.
Ne yanlış? Oturarak içmek. Suyu oturarak içmek.
Bakalım suyu oturarak içmek var mı?
Yunus Hoca üçünde miydi?
<laughs> Söyle.
Elbette var. Oturarak su içmek var.
Kaç puan hocam?
Buradan on dokuz puan bize geliyor. yüz altmış üçe yüz otuz yedi kare müminleri kazan, kazan. Tebrik ederim, tebrik ederim. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, abi adil bir adil bir yarış olduğunu düşünüyorum.
Bugün adildi. Bugün de de adil şaibe var diyen Fenerbahçelidir. Sizi kaybettiren tek noktayı söyleyeyim mi? Yunus abinin biraz tecrübelerinden yola çıkarak cevap vermemesine bağlıyorum.
O yüzden evlilik hayatında daha düzenli olması için Yunus hocam biber.
Büyük evlilik... Biber buyurun hocam.
Hadi bakalım.
Hocam benim yerime de hocam.
Biber böyle acıdır.
Meksika'dan anneannem turşu koymuş.
Meksika'dan değil de Diyarbakır'dan biber. Evet Hamit de kardeşim senden buyur bir tane. Buyur ya.
Çiğnemeden yutsam ne diyorsun o konuya?
O da caiz. Bir şey yok ya. Yapma ya. <laughs>
Suyu boğazıma kaçtı.
Gerçekten mi?
Ya. Helal Olsun Show'un yarışma bölümünü bitiriyoruz. Haftaya yeni sorularda görüşmek üzere. Instagram'dan şu anda yeni sorular sordum. Onları da cevaplayıp sizler de cevabım var mıymış diye bir dahaki bölümü izleyip yorum atabilirsiniz. Yurttan ve İslam dünyasından haberlerle karşınızdayız. Tiyatro sahnesinde rol icabı için eşini öpmek isteyen arkadaşına tabii ki bu sanat öpebilirsin diyen sanatçıyı Domuzlar Birliği Başkanı Domuz Gevşekoğlu tebrik etti. Yaban T V'ye konuşan Domuz Gevşekoğlu yuh bu kadar kıskanmamazlığı biz de beklemiyorduk diyerek sanatçıya altın mandalina töreninde yılın en kıskanmayan domuzu plaketini hediye etti. Evet, Adana'da silahlar patladı. Patladı. Bu kadar yani. Ünlü sanatçı Evren Evrim Doğa vefat etti. Cenazesine katılan diğer sanatçı arkadaşları ise ışıklar içinde uyu Evren Evrim Doğa diyerek kabrine yüz iki voltluk ışık sistemi kurdular. Elektrik faturasını nasıl ödeyeceğiz diye düşünen sanatçılara ise cevabımızı hiç gecikmeden verelim. Nurlar içine yatmak, nur içine yatsın demek bedava ve bunu diyerek de Arap olmuyorsunuz. Evet, on bir yıldır abdestini tutuyor. En son Fenerbahçe şampiyon olduğunda abdest alan Kamil Tutucusu, abdest almak bana zor geliyor, hem üşüyorum, sadece namazlarımda feyiz yok diyerek kendini savundu. Uluslararası namaz olimpiyatlarında altın madalya ülkemizde. Yatsı namazını sadece elli sekiz saniyede kılan Şefik Huşusuz nasıl kazandın sorusuna bu başarı hepimizin, antrenmanları teravih vaktinde hocamla imamımla beraber yaptım diyerek başarısının sırrını açıkladı. Tebrikler Şefik Huşusuz. İnşallah gençlere örnek olmazsın. Yani namazlarımızı biraz daha tadiler kılalım, yavaş kılalım inşallah. Onlar olimpiyattı çünkü. Yani artık bitti.
Yurttan ve İslam camiasından haberlerle karşınızda olduk. Helal olsun haberlerle inşallah haftaya yine aynı saatte karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun. Habersiz kalın. Habersiz kalın. Gerek yok. En büyük mesele kendi imanımızı kurtarmak. O yüzden haberleri çok takip etmeyin. Boş ver.